Burada da bir yetim kardeşimiz var. Sizlerin vesilesiyle her gün binlerce kardeşimize, burada yetim kardeşlerimize, muhtaç kardeşlerimize yemekleri ulaştırıyoruz. Fakat bu kardeşimiz şimdi gecenin geç saati, bakın bu yemek öğlenleyin dağıtıldı. Ama bu kardeşimiz bu yemeği yememiş veya birazını yemiş. Çünkü neden? Günlük yemek bulmakta zorlanabiliyorlar. Yani biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ama yetmiyor. Kimisi birazını yiyip kimisini de atıyorum yarına, hani acıkacağı zamana, ana saklıyor. Sürekli ellerinde böyle tabaklarla dolaşıyorlar. Şu anda yemek sofralarında neler var onları göstermek istiyorum. Kurbanınızın eti var, pilav var, sulu yemeğimiz var, fasulye, suyumuz var, meyvemiz var. Böyle bir menü hazırlıyoruz ve bu kardeşlerimiz bu menüleri bulmakta gerçekten zorlanıyorlar. Nazlı Yiğit kardeşimizin adak kurbanı vardı. Hem kurbanının kesilmesini hem de yemek sofraları kurulmasını istedi. Eğer siz de Nazlı Yiğit kardeşimiz gibi hem kurbanımı keseyim hem de yemek sofraları kurayım derseniz, buradaki kardeşlerimin yüzünde tebessüm olmanı isterseniz bize mesaj atabilirsiniz. Allah'a emanet olun.